Şey yap.
Selam.
Alıştır.
Nasılsınız canlar? İyisinizdir inşallah. Ben abimle buluştum bugün yine. Dedim ya işlerimiz var. Yani gezmek amaçlı değil de bizim de bir özel işlerimiz var. Onu koşturuyoruz. Bakayım bakayım neredeymiş bakayım. Oturmuş yine.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler kardeşlerim. Allah'a emanet olun.
Ben de diyorum ne yapıyor bu çocuk? Çay bahçesine gidecektik de.
Ha, çay içeceğiz ya.
Ama şey dedi, ses dedi çok az gelir dedi oradan dedi.
Ya burası daha güzel yani orada.
Çok gürültü olur dedi.
Evet.
Dedi de dedi.
Ya orada şimdi sesli olduğu için böyle sesi yakalayamayız biz.
İyi.
Nasıl, böyle iyi çıkıyor muyuz?
Ay, iyi çıkıyoruz abi. Bize artist yapacaklar.
Mavi artist ha, artist.
He, mavi, aa, bana uydurmuş, bana uydurmuş.
Aha.
Ben ona uydurmuşum.
Kombi yaptık, kombi. Abi kardeş kombi yaptık.
Hiç de haberimiz yoktu ben.
Bu arada arkadaşlar Allah'ın izniyle bu sene güzel geçiyor bizim için. Yani inşallah daha iyi olur. Allah herkese de iyilik, sağlık versin. Güzellik versin Cenab-ı Allah. Bakalım ışıklar böyle güzel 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 ışıklar oluyor. Sağlık oluyor, mutluluk oluyor. Ailemizde mutluluklar başladı.
Ya yapmasın
Allah bakalım bunun ilerisi de güzel olur inşallah.
Güldürür yüzümüz inşallah.
İnşallah. Bu sene bayağı bir güzellikler var.
İnşallah. Bir taraftaki acılar olsa da bir tarafta da
Ya acılar olmazsa rahatlığı bulamazsın.
değil mi?
Yani acı olacak. Olması şart.
İnşallah.
Yani o acı anlamında da hani ölümle ilgili yani yaşanacak yani yaşamayacak diye bir şey yok. Ama insan her zaman ölümle yaşayamaz ki. Doğru mu?
Yok, o anlamda demedim zaten.
Ha, yani her zaman ölümle yaşayamazsın.
O anlamda demedim. Hani derler ya, ailede bir salak varsa o da benim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben duymuyorum. Pardon. Duymuyorum ben.
Çünkü olayı bilmiyor, anlatmadım.
Ne olayını?
<laughs> Boş ver.
Sen buradaki olayı anlattın mı? Biliyorlar mı?
Yok, onu değil ya.
Bilmelerine daha sonraki işte.
Ben başka bir şey. Buradaki olayı niye bilsinler canım sen de.
Hangi olaydan bahsediyorsun? Ben bilmiyorum ben ne olayı yaşadığını. Hastalık olayı mı?
Ben yaşamıyorum. Aile yaşıyor.
Ya bu o kadar da bize şey yapma ya. Sülalede oluyor böyle şeyler. Ama artık şey yapma yani.
Ben diyorum, biliyorum.
He.
Ey salak bu aile. Salak olan seçilmişim.
Salaklıkla alakası yok kızım.
<laughs>
Seçim.
Her ailede bir tane olur kesin.
Var mı diyorsun?
Tabii canım, her ailede bir taneyi parmakla gösterilecek kadarımdır.
Kim o?
<laughs>
<laughs>
Oraya kafa yoruyorum.
Arkadaşlar biraz önce bir çay bahçesinin önünden geçtik. Fakat orada çay biraz tuzlu, yani pahalı. Hemen dedi burada mı oturalım abi dedi ama dedi benim yanımda dedi para yok dedi. Ben de dedim ki az ileride dedim daha ucuz orada içeriz dedim. Aldım geldim burada yapıyor çekim. <laughs>
<laughs> Kandırdı beni galiba. Ya benim zaten
Yok yok. Çay ısmarlayacağım da ucuz yerde ısmarlayacağım.
abi ben zaten çay çok sevmem dışarıda içmeyi. Ben evimde daha çok severim.
Ama şimdi bak şimdi bak şöyle bir şey var.
O ayrı.
Ben şunu söyleyeceğim. Gerçekten dışarıda çay içmek yani ailece güzel bir şey. Hani evde bazen yemekler pişiyor ya. O ayrı bir olay. Tamam herkesin evinde pişiyor. Yemek pişmeleri yok. Ama evde çoluğu çocuğunla beraber dışarı çıkıp da bir yemek yemek, bir hava almak, bir gezmek.
Eskiden, eskiden, eskiden.
Ay şimdi eskiden değil şimdi yapsınlar. Yapın kardeşim. Çoğu.
Neyle yapsın oğlum? Neyle yapsın?
Ya kardeşim yapın yapın. Önemli bak biraz gezin, ilkbaharda çekirdek alın.
Neyle yapsınlar?
Dolaşın sahillerde, yiyin, psikolojinizi atın, rahatlayın.
Tamam.
Bunlar güzel şeyler yani.
Çok umursamaz. <laughs> O yüzden <laughs> yaşlanmayacak.
Yok yaşlandım. Niye? Yaşlandım. Ya o değil de ben dün doktora gittim.
Ya çay.
Diş doktoruna gittim. Diş doktoru bu dişler senin mi dedi. Benim dedim. Ya, İnternet şeye baktı. Beyefendi dedi maşallah dedi dişleriniz dedi duruyor dedi. Duracak. <laughs>
<laughs>
Kalktı dedi. Dedim ki şurada bir dolgu var dedim. Onu dedim dolgu yapalım dedim. Ya dedi bunu dedi çekelim dedi. 6 ay falan dayanır dolgu. Ya sen yap bunu kardeşim dolgu yap ya. Niye çekiyorsun ya? Çektikten sonra benim dişim daha geri gelmez ki.
Gelmesin bıraktı bu saatten sonra.
Hayır ama tamam da ya az bir şey ucu çürümüş. Onu biraz şey yapacaksın. Devlet dairesi oluyor bu. Onu yapıştır kalsın ya. Biraz daha gitsin ya. Ne istiyor benim dişlerimden? <laughs>
Gel çay bahçesinde oturalım. Biraz da devam edelim orada.
Tamam öyle yapalım. Kardeşler kız kardeşim illa ki çay içirecek bana. Yani ben içireceğim ona. Orada devam edeceğiz.
Torbalarımı da, tripod torbalarımı da kaybetmeyeyim. Yıkadım onları güzel ayarladım.
Ne torbaları?
Tripod torbaları.
Tripod torbaları.
Tripod, trip atacağım sana, torbasına koyacağım.
O ne oluyor ya? Allah Allah. <laughs>
<laughs>
Tamam hadi bakalım. Açıyoruz.
Ne var? Yeşillik işte, ne güzel piknik ağaçları.
Evet, evet. Yeşilliğe otlamaya geldik.
Piknik yapabilir.
<laughs>
Evet, ben otlamaya geldim. Nefes almaya geldim biraz. Sanki evde nefes alamıyormuşum gibi. Ben de komedi gibi bir şey oldum. Hayatımız komedi zaten ya.
Evet, bakıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hı, söyle yavrum. Söyle çocuğum, söyle ben döneyim.
Dinle beni. Bu ağaç aşağı yukarı 500 yıl diyorlar.
Ha, söyle.
Acaba dedemin dedesinin dedesini tanır mı diye düşünüyorum da.
He.
Bilmiyorum, belki tanırdır. Ama gargalar da diyor, gak senin dedeni tanıyoruz diyor.
<laughs> Bence de, bence de, bence de.
<laughs> Dedeni tanıyoruz diyor.
Senin dedenin dedesini de tanır. Sen yakında toprağa girince seni de hatırlar.
Evet, evet.
Senin bu lafını da buraya tabela yaparım. Şöyle siz de gezmiş olun benimle. Zaten hep birlikte geziyoruz. Çoğunluk. Dur, arabanın müziğini açma. Çocuk. Caddeye doğru çıkınca kapatacağım.
İstersen yola çıkıyoruz istersen.
Kapatacağım abi. Şu denizi bir, şu ufak teknelerimi göstereyim bir dedim.
Tamam.
Olmayan süt. Ne yapmış? Böyle. Küçücük tekne ne yapıyorlar ki o küçücük tekneyle ortadaki? Şu şu şu.
Hangisi de? O gemiden inmek için kullanıyorlar sandalı.
Ufacık.
Fakat o bitmiş artık yani.
Ha.
Çürümüş gitmiş. Öbürkü zaten batmış bak.
Ha. <laughs> Vay batık vay.
O da zaten batmış. O Allah Allah diyor.
Vay batık vay.
Öbürküleri zaten öyle.
Sen anlarsın da onun için sana soruyorum. Kendisi gemici olduğu için.
Ya arkadaş bir çevirsene bu tarafa.
Hı.
Lütfen bir bardak çay içip de gelelim yani.
Tamam içeceğiz şimdi, tamam.
Lütfen.
Bekletiyorum. Evet.
Selamünaleyküm.
Sonunda geldik çay bahçesine.
Kardeşlerim geldik, çay içmeye geldik buraya. Şimdi kardeşime çay ısmarlayacağım.
Bir ısmarlama.
Çay ısmarlayacağım.
<laughs> Bir ısmarlama. <laughs> Bir ısmarlamasın bakalım. Ama burası da güzel. Deniz kıyısı. Gösteririm çayı içtikten sonra.
Burası Paşabahçe kardeşlerim. Paşabahçe
Kitap, aile okuma salonu var. İncirköy Sinan
İncirköy burası.
Aile okuma salonuymuş
İncirköy burası. Paşabahçe İncirköy.
diye geçiyor. Biliyorlardır zaten. Bölümü burada oturduğu için benim takipçilerim de var çok.
Biliyorlar. Ya.
Burada da var.
Onun için beni gördükleri zaman yolda tuhaf tuhaf bakıyorlar.
Bazıları eve kadar biliyor.
Hadi be.
Yani gizlimiz saklımız yok yani hiçbir şeyden. Allah görüyor, biliyor, yeter bize. Gerisi yalan.
Yalan. Bu şarkıydı galiba. Yalan. Yalan. Şarkı mıydı?
Maceraya gerek yok.
Çay içeceksin değil mi? Başka bir şey içmeyeceksin.
Yok çay içmem.
Soda moda falan filan.
Yok ya ben çay içmem.
Tamam.
Buranın çayı geçen geldik de güzeldi.
Gerçekten güzel.
Evet. Burada güzel yapıyorlar çayı. Her yerde güzel olmuyor.
İki çay alabilir miyiz? Geliyor. Tamam, sağ olasın.
Her yerde güzel olmuyor.
Nasıl yapıyordu, bir tane vardı yani. Çay verirsen. <laughs>
Yok ya geçen bir şey düştü. Çayı tarif etti. <laughs> Onu tarif etti.
Neyi?
Bunu Türkçe'de de bilmiyor dedi. Muzlu çay deyince onu nasıl tarif edeyim gördünüz mü?
Nasıl evde bulamıyordunuz?
Aynen. Ne yaptın sen? Dişçiye gittin bu hafta.
Ya dişçiye gittim.
Görmeyeli.
Şimdi tekrar gideceğim dişçiye. Onu ben çektirmem. Ben dolgu yaptıracağım yine.
Ya çektirdim. Ona özele git yaptır.
Çektirmem. He?
Çengele git yaptır.
Çengele gideceğim zaten sonra. Onu ben dolgu yaptıracağım.
Yaptır.
Öyle diş kolay çıkmıyor. Bitti artık bu saatten sonra. Yani aldırmam dişimi kolay.
Malzeme bitti. Bakıyorum nasıl.
Abi çay mı içeceksin? Kahve mi içeceksin?
İki çay içelim. Yok, çay içeceğim.
Tamam, iki çay bir zahmet. Normal olsun. İşte böyle.
Normal mi?
Demli demsiz.
Güzel şey. Normal herhalde çay güzel.
Yani güzel.
Geçen akrabasıydı bayağı. Getirdi, güzel şey, beğendim. İnşallah çok ses yoktur.
Yok yok. Fazla bir ses yok.
Yani, o yüzden bu tarafa aldım ki.
Ses. Değil.
Deniz kıyısına aldım arkasını.
Ha, iyi yaptın, iyi yaptın, iyi yaptın, iyi yaptın.
Ses gelmesin diye. Ne yapalım işte böyle. Biraz burada otururuz. Biraz Paşabahçe'ye doğru ineriz.
Evet, Paşabahçe'ye de geçeceğiz. Sahile, Allah nasip ederse. 5 dakika orada otururuz.
Ayakları soğuk mu?
Orada çay ısmarlayabilirim orada da.
Ha.
Oranın da çayını beğenmiyorum.
Her yerinde ayrı ayrı çay ısmarlayabilirim.
Oranın da çayını beğenmiyorum işte.
Ben de beğenmiyorum işte, ben de beğenmiyorum.
Lüks bir yer. Sahil, denize sıfır.
O değil, o değil.
Ne yapıyor şimdi? Başka bir iş yapıyor mu? Yok.
Çay ocağından mı ısmarlayacağım caminin?
Ha. Yok, cami değil ya.
<laughs> Sen yaparsın. Burada caminin çay ocağı gibi bir şey. <laughs> Göstereceğim.
<laughs> Ulan iyi dalga geç bakalım.
Ama yalan mı?
Bugün de sen dalga geç bakalım.
Yalan mı?
Doğru. Ne var? 2 rekat namaz kılarsın, abdest alırsın.
Ya bir şey demiyorum, ona bir sözüm yok. Ismarladığın yeri söylüyorum.
Yok arkadaşlar, kardeşim doğru söylüyor.
Kaç sene?
Ben biraz tasarrufçuyum yani. Çok şimdi acıksa bile ya börekçiye götürürüm.
O yüzden.
Emekli olduğum zaman normal aldığımız aylık çok az
Geçen yedin mi börek?
Ben yedim ama getirdim.
değil, az.
O günü sana ısmarlattım ama.
Olsun, afiyet olsun.
İstersen bugün sana ısmarlayabilirim.
Yok, börek istemiyorum.
Sen bilirsin.
Ya ben bu ara kendim de yaparım evde Farkında herkes zaten.
Abi 28 8 yıl çalıştım.
Bu ara böreğe pek düşmüyorum.
Niye?
Bir ara çok
Sen bayağı kilo verdin ha. Bana bak.
vermeye başladım.
Birileri mi var yoksa? İsyan falan mı var?
Nerede, nerede, nerede?
25 daha
<laughs> Nerede?
Ne bileyim ben. Eskiden
Kim kaybetmiş ben bulmuşum. Bir zamanlar vardı. Ben istemiyordum. Ama yok.
şimdi ne oldu?
10 senedir yok bir şey.
Yok.
Ne isteyen ne gören.
Şaka bir tarafa ama Allah hayırlı neyse olsun.
Aynen, aynen.
Hakkımız hayırlısı neyse olsun.
Aynen. Herifler
Birlikler bugünü oğlum aramıştı babasını.
Ya ben diyorum emekli olduğum zaman çalışma aylık parayla 4000 lira.
Arabayla buradan geçiyorlardı. Demiş, abla demiş, biz mezarlığa çıkıyoruz.
25 7 bin lira aldım.
Sen de gelir misin demiş. O da çocuklarla bir yere gitti acil. Bir hasta bir yanı vardı.
28 değil, 1908 bin lira.
Oraya gitti. Ertesi gün de gittiler mezarlığa.
Asıl anladım.
Gittiler. Ayrıyetten geçiyor. Minibüsü şirketin minibüsüyle gitti.
Anladım. Çünkü oraya özel araba istiyor.
Murat kendi arabasıyla götürecekti.
Tamam oraya
Anladın Kendi arabasıyla getirsin. Yolda çekiyor.
Abi şey var ya.
İşte böyle.
Ya gittiler ben. Elif atmış bayağı açık bir şeyler atmış annesinin şeyi.
İşte ben toprağını doldurdum. Toprağını doldurdum. Çimler diktim, bir şeyler yaptım ama ne kadar olsa
O tek katlı mezar ama iki katlı değil.
bu tek katlı. Ben iki katlı demedim size.
Öyle dedi bir tane aldım dedim. O zaman ben mi yanlış hatırlıyorum?
Hayır, bu mezar tek katlı derken iki kişi girebiliyor. Yerin olduğu zaman iki kişi girebiliyor. Niye olmuyor?
Ne yapsın? Abi olmaz. Öldüm iki yapmış.
Hayır, ayrı bir şey. Babanın
Bir de iki katlı oluyor. Şey koyuyorlar üstüne. Ben babamın üstüne düşerim. Ben de merhem olmam. Baba.
Ben de babaannemin, dedemin üstüne düşerim.
Sen hepsine düşersin. Karın hariç.
Evet. Ama fark etmiyor. Öldükten sonra karı mara işi bitiyor, iş bitiyor. 5 yıl geçtiği zaman herhangi bir mezarın üstüne koyulabilirsin. 5 yıl sonra. Anladın?
Yani YouTube çekiyorum yavrum.
Şey,
Sevimin yuvası ve ailesi takip edebilirsin.
sen oranın kızı mısın? Şey kızı galiba. Merak ettim.
Ama sen adliyelerindeki kavgayı kaçırdın.
Ne kavgasıydı orada, kavga vardı.
Ay bana, ben şimdi iki bayan geldi şimdi çay içiler.
Ben arkamı döndüm, bu tarafa bakmaya başladım. İlgilenmedim. Ayrılma işi falandı galiba.
Ya şimdi olayı tam ben çözemedim. İki bayan bir saate doğru geliyorlar.
Ha.
Kadın varmış. O yüzden buradayım ben. Şöyle baktım ikisi geldi, sataştı çay bayana. Çay ocağı var ya orada.
He.
Seni de mahvedeceğim, öldüreceğim, yok edeceğim. Biraz ilerledi.
Bir dakika, bir dakika.
İlerledi.
Çay içen bir kadına mı sataştı? Onlar dava için gelmişler.
He, bak. Tamam işte olay böyle. Ama Allah Allah, şimdi ona dalacak ama dalmayı da pek düşünmüyor. Neden? Böyle sadece konuşarak şey yapıyor. Olayın ciddiyetini biliyorum ya. Ekip arabası bu tarafa doğru gelince polislerin de onun kavga edeceğini dalmaya başladı. Kadın saçına daldı bir.
Polisleri görünce mi daldı?
İyi de ben de istem dışı fırladım ayırmaya.
Ben orada bir ekip, orada ben bir ekip arabası gördüm.
Sonra geri çektim kendimi. He.
Birkaç polis gördüm.
Dedim ne oluyor ya seni?
Kadın bağırarak bağırarak çıktı falan.
Bir sürü polis var zaten orada. Sen niye istem dışı yani bir işte yardım hani ayıralım yolmasınlar. Gerçi o hak etmiş. Kadının kocasını katmış.
Tamam.
Bir de ondan adam çocuk yapmış. Onlara da kadın bakıyor.
Öyle mi? Hı.
Orada bayıldı yani. En son olayda sen.
Peki seni merak ettim. Seni merak ettim. Söyleyeyim.
Sevimin yuvası ve ailesi. Yavrum benim gözüm görse neler. Sevimin yuvası. Yazarsan da çıkarım zaten.
İşte böyle hayat böyle.
Diyorsun.
Sevim yuvası.
Ve ailesi.
Tamam.
Videolarımı takip et ama. Oradan yorum yaz.
Tamam.
Çok.
Süper.
Görürsün benim gözüm tam.
Evet tamam anneciğim gördüm.
He.
Abi teşekkür ederim.
Gözlüğüm olmadı mı göremiyorum onun için dedim.
Senin çayını methettik ya. Haberin olsun.
Gözlüğüm olsa da bir şey gördüm yok ya. Bak şöyle küçücük bir bardak. Tiryaki bardağıdır bu.
Ama çay da güzel, çay da güzel.
Çay güzel.
Çay da güzel.
Tiryaki çayı yapıyor. Eskiden şey derlerdi.
Çayı bak şimdi çayı böyle içeceksin bak şimdi çayı böyle bak.
Görüşürüz. Üfletir.
Tamam geliyorum.
Mouse'la yapar.
Ya diyor arkadaş adam gibi içsene çayı diyor. Kemal Sunal gibi.
Tadını mı çıkarıyorsun?
Çay güzel.
Bırakmayı bırakmışlar dermişim.
O dervişin de gerçekten bırakmamış.
Şey,
Bunu babam iyi bilirdi. Babam birkaç tane çay ocağı vardı.
yok canım.
Bırakmayı bırakırdı hep çaylarda.
Acaba tasarruf mu yapıyor? <laughs>
Tek şekerli mi veriyorlar diyor.
Yok be, eli açıktı başkalarına.
Hepsi kapalıydı ama.
Florya'da da yaptı. Şey, Florya Parkı.
4 tane büfe büfesi vardı. Laz Mehmet'in yeri derlerdi. Laz Mehmet dedi mi İstanbul titrerdi.
Oflu gelirdi yanına. Oflu güzel.
Oflu gelirdi evet.
Gelirler bir zamanlar.
Oflular hep babamı tanırdı.
Gelirler.
Laz Osman'ın yeri vardı. Babanın yeri vardı bir de ayrıyetten. Hep babalar doluydu ya.
<laughs> Babalar rahmetli oldu.
Aa şimdi yok, babalar kalmadı.
Ama torunları var, çocukları var yine.
Yani.
Yapacağım ki sen daha önce devam
Bazen bir selam da yetiyor gerçekten. Hatır eskiden o kadar çokmuş ki. Ne diyecektim, diyeceğimi de unuttum. Sana bir şey diyecektim ama.
Babalardan girdik, annelerden çıkalım o zaman.
Ha derler ya yalansa unutmuşsundur ama yalan değildi. Yalan beceremem zaten.
Bu yalan da olsa, sahte de olsa, ciddi de olsa unutuyor zaten. Yani anlayın arkadaşlar. Balık yemediğinden kaynaklanıyor.
Alsana balık çok güzel.
Ceviz, balık eksikliğe başladı bunlar. Geçen gün ne diyor? Ya ben Taksim'e nasıl gideceğim diyor. Şimdi sen hatırlamadın mı?
He, tarla başına gitmek için.
Ha, Taksim'e diye nasıl gideceğim ben diyor. Ulan İstanbul'lusun sen, sen bilmeyeceksin de ben mi bileceğim?
Ya kafa gitti benim. Nereye? Üsküdar'dan Kasımpaşa'ya geçiyorum ya, oradan çıkıyorum.
Ne gerek var?
Abi dedim şuradan diye Mecidiyeköy.
Mecidiyeköy, Mecidiyeköy, direkt Taksim.
Oradan da tramvayla zaten iniyorsun Taksim'e. Nitekim de öyle yaptım. Şimdi ben böyle buradaki kulağı tutmaya çalışıyorum.
Evet.
He.
Buradaki kulağı böyle mi tutmaya çalışıyorsun?
He.
Ya kafa bazen karışabiliyor. O beynin
Onu biliyoruz, onu karıştırabiliyoruz zaten. Ama şaka bir tarafa da götürdük çayı.
karıştırmayın.
Çay güzelmiş.
Güzel olmasın.
Çay güzelmiş.
Derim oraya oturmayalım derim. Bak ne diyorum sana, iskeleye oturmayalım.
Yok, ben iskelede çay içmem.
He.
Burada çay içmem. Çay güzel değil orada.
Geçmişte bir tane geldi sağ olsun.
Ya bana bir çay getirmiş.
Bir iki kere.
Bana bir çay getirmiş bardak gibi.
Burada gelen dayılar var.
Ya çay kupa bardağı gibi çay mı olur ya?
Bir de yok hayır.
Hatırlasana, unuttum ben. Çay bu işte ya. Çay bu. Çay bu. Bir tane daha iç, bir tane daha iç ama böyle iç.
Adam taze taze yapıyor mis gibi. Temiz, yemliyoruz, açık şu anda yemlediği yer. Bu da çok önemli. Orada şadırvan yazıyor ya, hep şırdan geliyor aklıma. <laughs> Vallahi Dibe yoluna gidip de
Arkadaşlar bunun şırdan dediği koyunun belli yeri var. Şırdan derler.
şırdan, artık şırdancılar o kadar çoğaldı ki artık herkes yapıyor.
Dinle. Biz şırdanı dolma falan yapmıyoruz. Ben dolmasını molmasını sevmem. Şırdan bilmem nesini sevmem. Ben şırdanı güzel tertemiz yaptıktan sonra ama güzel harika bir şekilde yıkadıktan sonra tak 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 doğrayacaksın onu güzel. Doğradıktan sonra güzel bunu kavuracaksın. Neyle mi?
Tereyağı
Arnavut biberle. Arnavut biberle. Bunun yağ kendi yağı var zaten. Arnavut biberle. Evet. O zaman ekmeği böyle çalıp çalıp götüreceksin.
Çalmadan götür, ben de öyle.
Öyle değil yani. Üç parmakla yiyeceksin.
Onu ikimiz anca alalım, ben de yaparım.
Bak bu olabilir. Yok, temiz kadın bir sorun çıkmaz.
He?
Temiz kadın bir sorun çıkmaz. Temiz yıkarsan bir sorun çıkmaz yani.
Çıkmaz. Hava sıcak.
Ama her yerden almayacaksın. Şuradan her yerden almayacaksın.
Nerede var diye Üsküdar'da da var aslında.
Üsküdar'da var. Üsküdar'da balıkçı var, burada var.
Bir yere sordum mu o yok dedi.
Gelir miydi buraya?
Yok, ya onun bir günü var.
Hasta var, hastaneye gidiyor.
He.
O gününde alacağız.
Sağ ol.
Yani mesela atıyorum hafta içinde mesela salı günleri geliyor. Veyahut da çarşamba günleri geliyor.
10 tane ikimize yeter. 10 tane 15 tane yeter.
Ya ikimize göre olsun yeter.
Çocuklar
Benim çocuklar yemez. Bak bu gerçek.
benim Esra yemez. Yunuslar
Yunus yer. Yunus yer.
o yer.
Benim de torun yer.
Geleceğiz lan oğlum.
O ufak torun var ya.
O da haftası var.
O ne bulsa götürüyor benim gibi.
Evet, aslında onları çağıracağız.
Heh, heh, heh.
Çocukları da bize. Elif'i Melif'i biz de yiyeceğiz.
Topla abi. Bravo, bravo. İki çay daha alabilir miyiz?
Baksana Ali de 20 sene oldu.
İki çay daha söyle tabii. <laughs> Bak bunları yazıyoruz bir köşeye. <laughs> Börek.
Benim de o kadar değil mi? O kadar bozum var.
Wow.
Bakkal markete girdim, çocuğa şey alacağım.
Aşağı.
Bayağı bozuk param varmış çantada. Onlar çocuk marketçi bütünledi.
Ya ben veriyorum.
20 lira çocuk ben bayağı.
Seviniyorlar. Bak marketçiler verip seviniyorlar ha. Bozukları görüp seviniyorlar.
Ahmet iyi misin?
Aa diyorlar tam zamanı diyorlar.
Hayır, abla hepsini verdi.
Sağ ol. Aradan geliyoruz, danışıyoruz. Hastanede yok.
Arada bir oluyor işte.
Yok. Bizim arkadaş tutarsan.
Bazısı da ben bazen alışveriş yapıyorum, bir şey yapıyorum. Hani 10 lira mesela bozuk oluyor ya.
Ne?
Abi diyor kusura bakma diyor, bozuk veriyor tamam mı diyor.
Ne? Adam bak
Kusura bakma diyor. Ne güzel insanlar var ya.
Abi
Yani bozuk olduğunda kusura bakma diyor.
bunlar daha çok para.
Ya kibarlık güzel bir şey. Güzel konuşmak güzel oluyor.
Sana dedi 6.000 dolar.
Gerçekten güzel oluyor. Ben öyle kabadayı gibi asi insanları sevmiyorum.
Dolar istiyorsan tamam. Sana 6.000 dolar verdim. Bu sefer dedi ki o zaman 7.000 verdim.
Kim var? Ya
Bak.
Kuru Hasan diyeyim ben sana.
o kral bizim zamanımızda yok.
Dedi ben sana 6 verdim.
Vardı.
Ya şöyle boynuz gibi bir şey yapmışlar onu diyorsun sen.
6 6.
O vardı. Hastane Volkan Bey
Ben sana insanlık yaptım.
O öyle değil ama böyle değil. Böyle içi boş değil.
Biz olsak onu biri almaya çalışırız.
Böyle içi boş değil.
vardı ama ya içi doluydu.
Özel yapılıyordu.
He.
Üstüne de pudra şekeri koyuluyordu.
He.
Anladın mı? Bu gerçekten güzel.
Ben alıyorum.
Sonra şimdi pakete koyuyor onu.
Kayseri.
Ama almayınca da
Şimdi demek istediğim paket saraya yetiyor ya.
Şeref var.
Şu kadar yapmışlar paket.
Bir de gözükmüyor. Nerede alıyorsun?
Aa, ucuz 9 lira.
insanlar şaşırmış.
Anam dedim.
Bu fiyat oranına şaşırmışlar.
İki tane almak zorundasın. Sen zarar ediyorsun. Ucuzlama yok. Tam tersi. Oyuna girmişler. Gramajlarla hep oynamışlar. Düşürmüşler.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Şok oldum.
Yani denetimsizlikten kaynaklanıyor bunlar. Denetimsizlik var. İnşallah bundan sonra yapmazlar. Yani bu ben boyuna söylüyorum, söylemek de istemiyorum değil mi? Kimseye. Bu hırsızlık gibi bir şey ya.
Yapsın.
Ki yani.
Boş ver. Buranın öbür tarafı da var. Artık hiçbir şeye karışmıyor.
Ya öbür tarafı ama bak bak bak. Öbür tarafı sen bu taraf hesabını gördün. Adaletini sağlamıyor. Öbür tarafı, öbür tarafı, öbür tarafı geçmiyor. Bir korkaklık olur. Sen haksızlığa uğrama. Adalet var, mahkeme var, hakim var, savcı var. Adaleti yap. Şikayet et, şikayet. Varsa şikayet et, şikayetini yap. Ben öbür tarafta görürüm. Almıyor işte. Senin çocukların eziyet çekecek, benim çocuklarım eziyet çekecek, onların çocukları eziyet çekecek.
Ben yapıyorum, yapmıyorlar. Onlara ne yapacağız?
Yapsın. İşte herkes yapsın. Herkes yapsın.
Ben geçmişte de bunu gördüm.
Şikayetçi değil mi kardeşim?
Arkama baktığım zaman kimse yoktu ben dediklerinin peşinde gittiğim zaman.
Tamam herkes yapsın yani.
He. Bir döndüm arkama kimse yok.
O Nasrettin Hoca'nın eşi hikayesi.
Yapmasın. He. Aynen.
Fillerin diyor, götürsün buradan diyor.
Ben
Çok diyor, yemek yiyorlar diyor.
Ya, aynen.
Sabahtan biz yiyemiyoruz diyor.
He.
Tamam diyor, gidelim söyleyelim diyor. Bir köy geliyor peşine. Tam çadıra giriyorlar. Bak padişahın çadırına. Söyle bakalım diyor. Padişahım diyor. Arkadaşlar diyor. Bir dönüyor. Arkada kimse yok.
Kimse yok. <laughs>
Siz diyor iki fil az geldi diyor. İki fil daha yollayın diyor.
He. Ya. <laughs> Ne güzel yapmış o da.
İki fil az geldi. İki fil az geldi. İki fil daha yollayın diyor.
Ben biraz vedalaşalım.
Bir kapat da biraz. Yani vedalaşalım. Daha sonra yine açarız tabii.
Ha, vedalaşalım.
Yani kardeşler Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Herkes sağlıklı, iyi günler olsun. Allah'a emanet olun.
İhbar ediyorlar ya. Abi.